Kaç kişi? 3, 4 orada.
Şuraya gidebiliriz aslında.
Marked a location.
1 orada. Deriz ya. 3 kişi, 4 kişi orada. 1 kişi, 5 kişi var abi bizden başka.
Değil mi atıyor? <laughs>
<laughs>
Solda ses mi var? Ben aldın mı sesi?
Bir saniye. Yok. Şu an ses almıyorum. Şurada 3x var abi.
Ses var sağda.
I got supplies.
Maviye geldi buraya. Buna basacağım. Enerjimi vurayım da. Burada birinci katta mavi. Bir çıktı.
Aha. Bomba.
Hemen önümdeki evde.
Geliyorum abi. Allah. Bak ya. Ne? Ölmedi. Nereden sıkıyor diğeri? Abi.
Doğru almışım sesi biliyor musun?
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Tam tersten gelmiş ya. İki taraftan da adam sıkıyor.
Sen vurdun mu birini?
Ya vurdum da hasar verdim de ölmedi. Neyse en azından önünden geçiyorum. Şuradan bir loot yapayım, bir de araba da var. Mis gibi. Alırsın değil mi sen abi onları?
Aha. Tamam.
Ben geliyorum arabayla. Şöyle söyleyeyim. Shelter'ın bir aşağısı. Ya nasıl ya? Buradan geçerken de vurmazsın beni be. Özür dilerim.
Yok, sıkıntı yok ama.
<laughs>
Hepsini patlatmışım. Gördüm seni. Bir var burada. Durum neredesin? Kimdir şu kim neredesin ya? Tabii efendim. Sesim geliyor ama. Arkadaşım varsa kaldırsın kardeş.
Reis bitirdim.
Bitirin mi? Tamam. Hadi iyi oyunlar.
Eyvallah eyvallah. Bitir kardeşim bitir.
Bir şey yok. Bir şey yok. Arabayla geleceğim buradan drop alacaksın he? Selamünaleyküm. Ha buradalar. Baba ses gelmedi. Oyun takıldı.
Aa, tek kalmış bu. Hehe. Aynı silah. Hadi bakayım. Yallah lobiye.